Deprem Türkiye'nin gerçeği olduğu gibi bu panik havasını fırsata çevirenler de ayrı acı bir felaket. İstanbul'daki depremin ardından konut fiyatlarında artış yaşandı. Özellikle Ankara'da konut fiyatları yüzde sekiz ila on arasında arttı. Toplumsal dayanışmaya örnek teşkil etmek bir yana dursun, bu fırsatçılık sadece emlak piyasasında değil, acil durum ürünlerinde de yaşandı. Deprem çantası ve çadır gibi ürünlerde fiyatlar bir anda arttı. E-ticaret sitelerinde üç yüz yetmiş üç liradan satılan acil durum çantası dört yüz altmış beş liraya yükseldi. iki yüz on dokuz liralık ilk yardım seti üç yüz doksan sekiz liraya yükseldi. Çadır fiyatlarında depremin hemen ardından iki saat içinde yüzde kırktan fazla zam yapıldı. Bazı e-ticaret sitelerinde satılan iki üç kişilik çadırlar deprem esnasında iki bin sekiz yüz kırk altı liraya satılırken depremden iki saat sonra dört bin seksen liraya çıktı. Çok amaçlı el feneri deprem esnasında iki bin yedi yüz seksen liraya satılırken depremden hemen sonra üç bin beş yüz on beş liraya çıktı. Yine kamp sandalyesi üç yüz elli dokuz liraya satılırken depremden hemen sonra beş yüz seksen dokuz liraya çıktı. Özellikle konut piyasasında fahiş fiyat artışına gidenler de bakanlığın radarına takıldı ve toplam on dört milyon beş yüz bin lira para cezası uygulandı. Günün sonunda depremi doğal bir felaket olarak değerlendiriyoruz. Peki bu fırsatçıların felaketini ne olarak değerlendirmeliyiz?